Aa.
Arda.
Ha, yaptırtmayın ya.
Bu sefer olacak. Kanka ya kaç oldu? Olmuyor kanka, bu olmuyor.
Ha, adamlar çok kötü. Bu kim amına koyayım? <laughs>
Gel gel gel. Yok sağdan gel ama sağdan gözükmüyor. Ne yapıyoruz?
Bekle, flash atacağım, bekle.
Bana flash yok.
Onda da yok.
Vay amına koyayım ya.
Tamam oğlum, beleş mavi.
Şimdi gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Ben buraya görüş vermiyorum bu arada. Okey.
Oğlum yok la.
Düşünsene Zoe ölüyor şu an.
Jungle.
Kanka yine fark ettiniz mi? Tüm map'i gezdik, kimse görmedik. Bak tüm map'i gezdik.
<laughs> Harbi ya.
Bir tane adam görmedik.
Şimdi hepsi topta şu çalıda çıkarsa hayat bitiyor.
Aa, benim redde olabilirler ha şu an.
Aa, benim karşımda Draven mı var?
Yo değiller.
Ay yok, Sylas Draven ne abi?
Oğlum yanlış yere gidiyorlar lan adamlar.
Nasıl lan adam arındır bastı.
Tamam, bariyer avantajım var, bariyer avantajım var.
Ya arkadaşla mesajlaşıyordum, şimdi trip yiyeceğim ya.
İniyoruz iniyoruz iniyoruz.
Görüldü attım diye.
Güzel güzel.
Kız mı?
Kan göstere göstere de yapmasa mıydın o kadar da? Yüzsüzlük fazla oldu. Direkt ya.
Ka belki o kadar kötülerdir.
Son pikselden.
Aynen öyle. Yahu.
Beyler level 16'yı bekleyin.
Aman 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 aman.
Yok. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar biraz geç bir giriş oldu, kusura bakmayın ama hoş geldiniz videoya. Umarım beğenirsiniz. Bugün Varus oynuyorum. İyi seyirler diliyorum. Arda?
Şşş, beni bilmiyorlar.
Ha.
Bir dakika.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Biraz erken yuvarladın gibi.
Adam müziğiyle geldi amına koyayım.
Telefondan
<laughs>
Tamam bitti.
Kanka sen gireceğin zaman söyle, ben veririm. Sıkıntı yok. Kanka çok sıkıcı, ben gidiyorum. Kanka Sylas.
Sylas mı
Varus topa çıktı.
Koş koş, yuvarla yuvarla. <laughs> Az siktir.
Ya nasıl?
Oğlum çok anlaki lan.
Aa, atamadı, atamadı, atamadı.
Enes Batur kaza.
Hiç değil.
Yok lan. Okey bu arada.
Büyük kaçtı, buraya koyamayacağım.
Ben izin veriyorum.
Bu okey değil kanka, bu okey değil.
Buraya koyamayacağım kanka, sıkıntı yok. Onu alsam item bitiyormuş kanka. <laughs>
<laughs>
Biz content machine'iz. Gören olsun kanka.
Kalkanı var ya adamın. O ne lan öyle?
İyi oynayan kill direkt alıyor.
Warwick burada.
Eymen'den biliyorum. Eymen hep onu pikliyor.
Kanka giremiyoruz ki.
Flash W.
Warwick topside. Warwick Allah'ım.
Biliyorum topside olduğunu.
Ananı sikeyim.
Geliyorum.
Lan dur dur, ne yapıyorsun?
Oğlum kes işte ya.
Bir de Sylas
Okey.
Oyna oyna oyna. Sana at.
getiriyorum.
Yürüyemiyorum.
Aa bomba!
Adalet yeme de öyle.
Ben
Belki alttan oynuyordur.
<clears throat> Barikat kurdu kanka, gelemedi.
Yo. Müzik yok kanka. Ha varmış.
Lan bir tane tutan kartopu yok.
Şuna gelsenize ya.
Sen niye tanklıyorsun amına?
Ay, yıkamadım, gel gel kesek.
Bu neden burada?
<laughs> Çok basit oluyor kanka. Niye böyle oluyor bizim dive'lar ya? Bizim Yuumi dive'lar çok keyifli ya.
Adalet yeme de öyle.
Ben
Nunu ananı sikeyim.
Eyvah.
<laughs>
Hayır.
geliyorum.
İzliyor.
Niye?
İzliyor adam.
Adam öldü.
Ben alayım.
Aa, özür dilerim.
0-4 bir adam kanka mesela kill alsa lane'de worth oluyor mu? Mesela tekrar ölmeyecek mi o adama yine?
Ben de anlamadım. Ne dedin amına?
Kanka 0-4 tam bir adam var.
Dedi ki 0-4 bir adam lane'de gank sayesinde kill alsa adama tekrar ölecek.
Lane'de kill alsa kanka. Gank sayesinde kill aldı. Tekrar ölüp gold verecek.
Word mü diyor?
Worth mu o kadar yani?
Ha, ikiniz söylerseniz nasıl anlayayım peki? Onu bir düşündünüz mü?
Düşünmedik ya. Düşündük mü Mami?
<laughs> Hayır.
Yardım.
Yanlış hedef de olsun.
Oy.
Kanka izlerken fark ediyorum. Amına koyayım. Q'yu şuraya atsam penta atacağım. Q'yu şuraya atsam mükemmel bir şey çıkacak. Sylas'ı Q atıyorum. Hepinizden özür diliyorum bu göz kanaması için. Beni ne olur affedin. Ben bir geri zekalıyım. Devam edelim.
Ananı sikeyim.
Hesapladı orada.
Oo, bot full kill alacak ya.
Buna yavaş, buna yavaş, buna yavaş, buna yavaş.
Helal lan.
Sakin olun. Sakin ol.
Ölüyem, ölüyem.
Geldim.
Ah.
Ha.
Kanka ona yavaş da o adam
Son hata çıkarmış.
Nasıl öldünüz lan?
hızlı gibi ya.
Bana yazar ya. Geç geldim. Jungle abi. Her türlü jungle yani. Yapacak bir şey yok.
Kanka geliyor.
Flash.
Yok, flash'a gerek yok. Ölsem de sıkıntı değil. Flash önemli.
Varlık bana atlayacak. Nunu yuvarlıyor. <laughs>
Oğlum adam hasar yemedi ya.
Kanka adam jungle dönmüyor, sadece yuvarlıyor çünkü.
Adam atı.
Ulti bassana oğlum, kansana.
Adale. O ne lan öyle? Nasıl donma amına?
Ya tam basacaktım. R'ye bastım ya. <laughs>
Çok geç bastım kanka. Çok geç basamadım.
Basamadım.
O Q kaçsa adam kaçacaktı mı?
Ha kanka şu var ya, o ki benim şey yani. Son şansımdı yani. Son mermi kurşundu o benim.
Öyle bilmiyorum.
Ah.
Ah lan enti. Oraya oynuyoruz mu?
Anasının nikahı neymiş?
Allah Allah.
Oğlum benim Q nereye gitti? Adam önde geç.
Ben ne yapayım?
Ne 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 ne.
Hayır buraya gel.
Yürüyorum.
Yok.
Yürüyorum.
<laughs> Ya enti ya. Oğlum benim ilk Q şeye gitti kanka. Oyunda dondu, başka yere gitti ya.
Eyvah.
Yok çok geç olmadı mı ya?
Ay o ulti at ölmezsin.
Mami gelme Mami, öleceksin amına koyayım.
Kanka belki ölmezsin kanka ulti at.
Şeyler Warwick korkuyor mu?
Lan nasıl o tutmaz?
Al işte.
Çok iyiyim ya.
Annem gank gelmeseydi daha iyi oynardı.
Oha oğlum ne yaptın?
Beni sinirlendirmeyeceklerdi. Pişman ettim. Main'imi aldı, pişman ettim.
O neydi ya?
Zegabon.
Kimin? Ha, Zegabon. Zeytnot ne derdi?
Bilmiyorum ki o kadar <laughs> bilmiyorum.
Ha?
Dermişler herhalde ya.
Onu...
Amını ruhunu siktiğim.
Bakın ip atlıyorum.
Oo.
Harbi oturdum şu an yani Ece'nin patlamasını izliyorum kanka. Daldım yani, bakıyorum sadece ekrana ya. Kuleye gidiyor. Kuleye gidiyor. <laughs> Ece atacağına elini ama.
Ya oynamıyoruz mu burayı?
Yemedim.
Yürüdük.
Kim gir dedi ki?
Beyler 16 oldum. Beyler oyun bitti, 16 oldum.
Of of.
Hayır.
Orospu bir an durdu kanka.
Murat.
Kanka orayı var ya. Of ya Murat görmüyordu orayı ya.
Kanka siz hak ettiniz ölmeyi ya.
Murat.
Calientes amor, calientes amor.
İnhi açtım kanka, daha ne? Benim sayemde bak fight kazandınız.
Onlar da açtı gibi ya.
Hayır sen giremezsin.
Oh. Lan lan lan.
Ah. Sıçratacak değil mi? Aynen.
Bir an atmadık.
Baron'a ulti atsam çarptım al gibi kalsa yanında.
<laughs> Adamla değiştik.
<laughs> Switch. Ne yapıyor?
Ne oluyor lan?
Gel buraya amıncık.
Oy. Ejderi bıraktı.
Adam ben ne yapıyorum dedi, çıkmaya başladı da çıkamadı.
Ejderi bıraktı.
Arda'nın yerinde 1 FPS oldu ama ne oldu?
Barındırmaz.
Top farmı hala. Lan ne oluyor lan bu kule?
Oğlum 3'te 3 falan atıyor bizim adam.
Çok iyi abi.
Kanka hesap benim ya. Ha, o yüzden.
Ama gelin attı.
Kanka Garen kovalıyoruz biz malız.
Tamam evet. Kanka son item Zhonya mı işlik mi?
Gel buraya. Manam yok. Çıkalım.
Kanka biraz çok farm atmışım. Harbi oyuna dahil olacağım ben.
Bunu koşuyor. Oha!
Yok be.
<laughs> Oğlum adam neye uğradığını şaşırdı kanka.
Nereye gidiyorsun lan? Dur.
Lan <laughs> ya.
Bu MR mı çıkmış ya?
Senin uykun MR azaltıyor ki. Adam Garen.
Ah be.
Mami bir şeyler yapıyor.
Mami VP. Oyun sonu gelip oyuna dahil oldu.
Mami VP. <laughs>
Yok oğlum burada taşıdım ya, Allah Allah. Yok kanka çok nankör.
Gir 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 gir. İyi
Dedim.
Beyler farm atıyorum bir saniye.
oynadı ya Warwick. Warwick iyi oynadı.
Ay.
Ya da dur adam videoda.
Sikim oynadım.
Oha, iki tane atmayaydın lan keşke. Yazık oldu adama. GG. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz beğenebilirsiniz, kanalı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.